Mikrofona hop.
Ne yapayım bunları demek ki?
Sa hop.
Hadi devam.
Ayda.
Aha!
Дънките ще цепна, само да те пипна, дънките ще цепна, само да те пипна.
Samo da ti gepna, gaşkite сцепна. Само да ти гепна, мари, гащите се цепна.
Niki diyecek.
Оп, са, оп, са.
Bir kere bir Bulgaristan'a git de gel bunun gibi olacaksın, böyle
Senin koç.
Koç nerede enişte koç?
yaşayacaksın da. Gerçek onu, onu çek.
Enişte koç nerede?
Deli on yıldan beri hep gidecek.
Koç bu. Enişte yanında kalır.
Ne o?
Enişte koç.
Koç bu da.
Ben de diyeceğim biliyor askerden gelmiş.
Aman koç içme susuyor.
Tıraş mıraş olmuş, askere toplamışlar deliyi.
Selam söyleyeyim mi çocuklara?
Söyle.
Serkan'a da Nihat'a da selam söyleyeyim.
Braçet Mehmet'e.
Braçet Mehmet'ime de selam söyleyeyim.
Tırnova'dan Tırnova'dan Bülent abisinden.
Abla Tırnoğda.
Bir dakika bakalım bu çeneni nasıl açar.
İki tane patronuma da selam söyleyeyim.
Ha.
Abdullah ile Adem'e.
Sağ olsunlar, var
Sen de diskoteke gitsene
Severim onları ben.
olsunlar.
coştudu bizi.
<laughs>
Severim de onları da.
Ben çok seviyorum onları lan.
Onu, onu sonra diyeyim ben sana, onu sonra.
Aa.
Sayın abim.
Bu da spesiyel pozdrav onlara.
Şeker abi.
De.
Spesyalen pozdrav de.
Bir taş falan yok, bunu bir
Hadi çık şeker kardeş karşılama.
Ya büyüme fazla.
Melih in aşağı Ahmet gelecek.
Направо двайсет на човек.
Ey iyimserle vereceğim şimdi lazım.
İyimser, iyimserle bir.
E bu da boşuna göbek çevirmesin.
<laughs>
Ne şarkı?
Hani ya tuvalete gidin ben.
Hadi.
Tamam yetti.
Ey bu telefon Harley Davidson.
Направо Мерцедес.
S
Meto,
Най-
klasa.
Meto.
Tamam ben diyeceğim.
Kıçka, kıçka, uşak uyuş.
А?
Uşak uyuş.
Küçüldü.
Küçülden. Geldiler.
Uşak, uşak, uşak uyuş.
Gelirler. E beklemeyelim gelmelerini. Biz gidelim.
Ay uşak uyuş.
Biz gidelim. Biz gidelim.
Nereye?
S klasa.